Deprem ve doğal afet riskine karşı kentsel yapı stokları büyük öneme sahip. 2009 yılında Başakşehir'de %50 olan riskli bina stoğu yapılan çalışmalar kapsamında %15'e kadar düşürüldü. Hedef ise bu oranı %8'e indirmek. Bu kapsamda Ziya Gökalp ve Güvercintepe Mahallesi'nde kentsel yenileme çalışmaları titizlikle yürütülüyor. Peki Şahintepe'li komşularımız kentsel yenileme çalışmaları kapsamında neler düşünüyor?
Tabii ki isteriz. Çünkü evlerimiz, yapılarımız eski. Yenilenmesini biz de isteriz. 99-98'den önce yapılmış bir yerler. Hani şimdi önlem almak gerekirse şimdi yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Tabii ki istiyoruz. Bir an evimiz değişsin, bir sağlamımız olsun, bir huzura kavuşalım. Biz belediyemize de her türlü güveniyoruz.
Güzel olsun. Daha iyi olur. Güzel olsa şöyle sokağı, caddesi, evi, parkı. Şu anda burada güvence yok. Keşke burada yapılsa daha iyi olur. Neden olmasın?
Buranın da bir an için yapılması gerekiyor. Tabii canım. Bir an için yapılmasını istiyoruz. Bir hafif bir sallantıda gidecek.
Tabii hızlanmasını istiyoruz. Yatay mimari 5 kat olabilir. Komşudan anlaşmalı yapma olabilir. Büyük arsası olan kendisi yapabilir. Onun için bize uygun olan neyse odur.
Yeni yapı her zaman tercihimizdir. O yüzden isterim yani. Zaten her yere girmiş. Karşıya girmiş, yan tarafa da girmiş. Sadece Şahintepe şu an beklemede. Yani kesinlikle isteriz çünkü buradaki milletin o konuda biraz sıkıntısı var. Çünkü hepsi eski yapı. Yeni yapı girmesini isteriz.
İsteriz, isteriz. Niye? Burada kentsel dönüşüm olunca iyi olur. Niye olmaz? Tabii yeni binalar olunca bambaşka yani.
Komşularımızın ortak kanaati kentsel yenileme çalışmalarının bir an önce başlamasından yana. Sadece deprem çantası hazırlamak maalesef ki depreme hazırlıklı olmak anlamına gelmiyor. Aynı zamanda binalarımızı da kentsel yenileme çalışmalarıyla depreme hazırlıklı hale getirebiliriz.